Ama buraya oturursa buradan nasıl yapayım? Bakayım ben de beni kanala çekebilir buradan.
Her zaman olduğu gibi kopilotumun hatası yüzünden. <laughs>
Allah senin cezanı ver.
Lan nasıl kopilotsun desene sağ taraftaki kanal çok derin diye.
Diyorum ki abi derin diyorum, diyor ki benim gerim yok.
Hayır, sen geri al dedin de.
Soktuğu yere bak ya.
Geri çıkalım dedi. Ben geri gider miyim?
Gerim yok dedi. Allah senin cezanı ver.
Kanalın en derin yerine tepe üstü düşmüş bulunuyoruz.
Bak kafayı vurma.
Ya önde de kilit olsa kalmıyor da.
Yok böyle bir şey ya. Abi teker, sağ teker çok feci dönmüş.
Arkası da çok yumuşak.
Onu kırmadan orayı zorlayamaz.
Ya evet, aynen öyle oldu.
Çok ön sağ teker.
Ya aslında zorluyorum şu anda da kırarım diye.
Abi sen zorlama, hiç zorlama.
Kırar da uğraşırız evet.
Çekeriz gelir, yoksa çok feci oturmuş orası.
Gelir, ben onu hijack'le mi?
Gaza basmadan çıkacaksın buradan abi.
Evet, sen zorlama, benim gücümle çıkman lazım.
Benim gücüm derken Defender'ın kurtardığını mı söylemeye çalışıyorum?
Abi yokuş aşağı zaten. Yokuş aşağı boşa alsan gidip çeker zaten abi.
<laughs> Aynen, ağırlığıyla çeker abi. Al o zaman çekelim, sen devam et. Moruk ben geçeyim.
Ver bakayım abi. Sen geç direksiyonu.
Çekiyor.
Tamam sen geç.
Tamam mıyız?
İş makinamızda buralarda Allah gidiyordum.
Önünden çıktın o.
Önden çık çık.
Nereye? Hop lan elin yanacak.
Dur lan. Dur. Hop.
Yandın mı?
Yok. Evet. Kuşçu İbrahim abi.
Nasıl durum arka?
İyi. Gel, al abi boşluğunu. Al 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 al. Al. Tamam. Haydi abi. Sol yap, sol sol.
Bekle bir dakika.
Devirmeyelim arabayı ya.
Arkaya. Fotoğrafı arkadan çekti. <laughs>
Arabayı devirmeyelim ha.
Ya devrilirse action olur, bir şey olmaz.
Sol dönmez ki orada. Bana bu seni uyarım ben. Dur dedim, bileyim ben.